Herkese merhaba arkadaşlar. Hamburger videosuyla karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Geçenlerdeki mukbang videosuna 25.000 like geldi. Biz de çekmek zorunda kaldık yani. Halbuki yani bunu istemiyorduk. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu işte çok kötüyüz. Mutfağı yakabiliriz biliyor musunuz? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Bağlıyorum.
Hacı bu ne ya? <laughs> Kül kedisi gibi. Şu anda amacımız şu: aynı anda hamburger yapmaya başlayacağız. En hızlı ve en iyi hamburger yapan kazanacak arkadaşlar.
Başla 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 başla.
Ne? Oğlum dur dur dur.
Başla başla.
Ha, bu arada arkadaşlar buna da en az 15.000 like atmanızı isterim. 15.000 like atarsanız eğer eğlence videolarının bu tarz böyle abidik gubidik videoların devamı mutlaka gelecek.
Atarlar.
Mutlaka şu anda like butonuna basın. Şşt, hey.
Lan yemek için, yemek için.
Hey hey. Önce ben. Oğlum.
Yemek için.
Tamam ye.
Ye diye. Al ağzına.
Ay ya sabah sabah.
Sanki bir şey yaptım ya.
Öncelikle malzemelerimiz hamburger ekmeği, dondurulmuş köfte, domates, marul ama yıkanmamış, turşu, cheddar.
Bu nasıl köfte lan? Bu nasıl köfte oğlum?
Nasıl köfte?
Bu nasıl köfte?
Oğlum siz bunu ucuzdan mı aldınız, ne yaptınız?
Ne bileyim, bulduğumuzu aldık.
Oğlum ne kadar kötü bir şey lan bu.
Dana arkadaşlar bu arada. Bu dana.
Dana mı?
Aa, çiğ köfte gibi kokuyor.
Ha güzel, tamam hadi başlayalım. Önce hamburger bunları açalım. Sen şunu bir yıkasana.
Ben kendi hamburgerimi yapacağım. Bana ne senin marulundan ya?
Hayır önce oğlum ikisine de bundan kullanılacak ki sen bunu bir yıka.
Tamam, ben kendi hamburgerime katacağım kadar yıkarım.
Ya sen kendi hamburger kadar katacak kadar mı yıkayacaksın?
Evet.
Ne saçma bir şey bu. Yıkasan ne olur hepsini?
Hayır.
Eline mi yapışır? Evet, ekmeklerimizi çıkartıyoruz. O zaman ben de sadece kendi ekmeğimi çıkartıyorum.
Tamam. Kabul.
Evet, ekmeği çıkarttım. Kendi hamburger köftem, kendi domatesim, kendi turşum.
Ne sen birleştirdin hepsini, <laughs> yaptın şu an hamburger.
Tamam yaptım.
<laughs>
Bu domatesi de bu araya attığımız zaman. Tamam neyse dur. Şaka yok. Ciddi bir video bu. Arkadaşlar yemekle dalga geçilmez.
Ciddi bir video arkadaşlar.
<laughs> Nimetle dalga geçilmez.
Ya oğlum ben yıkıyorum. Dolu burası.
Oğlum durur musun?
Bir dakika kardeşim. Dolu, sıranı bekle.
Hey. Oğlum neyle keseceğiz bunları?
Her tarafı ıslattık ya.
Dur dur. Ha ben kesme şeyini buldum.
Allah Allah.
Arkadaşlar bunu ters çevirdiğiniz zaman kesme tahtası oluyor. Bunu bilin.
Oğlum bu evde kesme tahtası yok mu?
<laughs> Yok. Çatal yok, kaşık yok. <laughs> Elle yiyoruz Araplar gibi arkadaşlar.
Tek bıçak var bu evde.
Evet ama biraz daha ince kesilmesi lazım ha bunun, değil mi?
Oo, sen bayağı kalın doğradın. O ne öyle ya?
Oğlum sen kalın seviyorsun diye.
Oo, geç.
Ağzına vereceğim ya hamburgeri. <laughs>
Tövbe estağfurullah. Ne terbiyesiz adamsın sen ya.
Oğlum dur. Oğlum bu domates çok kötü, beyaz beyaz içi. Sevmedim bu domatesi ben. Ay ayol.
Bak bak bak, domates gör.
Ha.
Domates kes. Arkası gözüküyor arkadaşlar domatesin.
E ne olmuş? Arkası gözükünce iyi mi kesmiş oluyorsun?
Ya. İyi kesmiş oluyorsun tabii ki de. İnce kıyım.
Arkası gözüken her şey iyi midir Yunus? <laughs> Şimdi 4 tane parça kestim görmüş olduğunuz gibi. Bak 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 sulu sulu bak akıyor, bak bak gördün mü, bak suyu bak damlıyor. Ha. Bu işte bu kıvam çok önemli. Şimdi bunu sakin bir şekilde tabağımızın içine alıyoruz.
Ben kendimi keseceğim birazdan.
Şimdi turşu. Turşu dediğimiz olay bol koyulması lazım hamburgere, tamam mı? Ne kadar bol turşu koyarsanız hamburgerin tadı o kadar iyi oluyor imiş. <laughs> Bilmiyorum bu bilgiyi nereden öğrendim. Rüyamda gördüm herhalde arkadaşlar.
Bunu sana kim söyledi?
Rüyamda görmüştüm.
Evet, 4 parça turşu. Hatta 6 parça mı olsa? Hadi 6 parça olsun ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yağ yok. Yağ yok ya.
Yağ almadım.
Hacım hamburgeri ısıtacağız, yağ yok.
Yağ almadım hacım. Köfte kendi yağında pişer.
Bir tanem bu dondurulmuş köfte. Bu...
Olsun, kendi yağında pişer o.
Vallahi zehirleneceğiz. Tavayı açıyorum. Arkadaşlar yağ yok. Yağ olmadığı için çok büyük sıkıntıdayız. Evi yakma tehlikemiz yok. Yağ alsaydın ya. Bir ara versek yağ alsak aslında güzel olur. Yağ alalım mı?
Ha.
Oğlum bu yemiş kafayı.
Sen ver bana, ben pişiririm.
Önce ben. Tamam attım. Buzu eriyinceye kadar problem yok. Buzu erimeye başladıktan sonra yanmaya başlayacak. Ne demek oluyor biliyor musun? Ciddi tehlike. Kimse de evde denemesin arkadaşlar. Gerizekalıya ben dedim ki yağ al, almamış.
Gerek yok. İyi izleyin şimdi.
Cheddar'ın da şey ısınması lazım. Aç kapası var.
Aç kapası var diyorsun, bıçak sokuyorsun ya. Aç kapası varmış işte, niye bıçak sokuyorsun?
Aç kapası yok. Açı var, açı.
Lan kapa yazıyor orada.
Sesleri duyuyorsunuz mu?
Yanıyor bu arada.
Hacım. Hacım yağ lazım, yağ lazım.
Bıçakla çeviriyorum bu arada. <laughs> Evde kaşık yok, bıçakla çeviriyorum.
Hacım yağ lazım diyorum, ver şunu.
O da geldi, o da bıçakla çeviriyor.
Ver şunu geri zekalı seni sen.
Lan bir şey olmaz, yanmaz o.
Hacım ya oğlum salak mısın, evi yakacağız.
O kadar abartmayı seviyor ki ya.
Evi yakmayı geç, kendimizi de yakacağız, o daha kötü.
Lan tamam, bir şey olmayacak diyorum sana. La bıraksana onu, o da ısınmadı bile.
La sana ne, kendi hamburgerim.
Tamam, kendi doğru diyor, kendi köftesi. Benimkine sakın dokunma.
He, kendi köftem. Tamam seninkine dokunmuyor.
Benimkine dokunma.
Allah Allah, mal mıdır nedir? Ay Yunus var ya, gerçekten fena şeyler oluyor şu anda.
Bak benimkini ben bıraktım, sen niye köfteyi bırakmıyorsun, kendi şeyle pişsin?
Hacım yanacak onun altı.
3 saniyede bir döndürüyor ya. Oğlum 3 saniyede bir
Ay.
Acı elleme de bitsin, ne yapıyorsun?
döndürülmez. 3 saniyede bir köfte çevrilir mi arkadaşlar ya? Yok daha neler. Bak yine çeviriyor, bak bak çek. Yine çeviriyor.
Hacım ben yemek karıştırırken böyle yengen diyor ki ne, daha karıştırma pişsin o yemek falan filan, ısınsın biraz.
Evet he.
Yok ben içime sinmiyor. Oğlum sen de çevir artık bak.
Hayır bir çık.
Sıkıntı olacak, sıkıntı olacak.
Lan tamam bir dur, bağırma bir ya, dibimde 2 saattir bağırıyorsun.
<laughs>
<laughs>
Hacım ne yapıyorsun? Yandı, tuttu dibine, tuttu dibine.
Lan tuttu.
Tavayı sen yıkacaksın.
Bak ince ince dokunuyorum. Seninki baksana arkadaşlar, köftesi işi ortadan ikiye bölünecek az sonra, farkında değil. Oh, eliyle dokundu ona.
Ah!
Ah.
Ay elim yanıyor.
Tamam, o köfte bitti. Geçmiş olsun.
Biz yandık ya. Böyle hamburger yapılmaz arkadaşlar. Bu normal değil yani.
Ben ekmeğimi ayarlayayım. Ben ekmeğimi ayarlayayım.
Adamın üşengeçliği yüzünden, bu arada cheddar çok iyi duruyor. Adamın üşengeçliği yüzünden doğru dürüst hamburger yapamayacağız. Yağ lazım. Neyse cheddar böyle. Bir tane daha cheddar alacağım. Bol cheddarlı olsun istiyorum. Hatta ben bir şey yapacağım ama bunu sen düşünmedin. Bunu...
Sen marulunu hazırladın mı?
Hayır.
Ne konuşuyorsun?
Bunu sen düşünmedin. Bak bunu Yunus düşünmedi. Şu anda sadece bak bir tane daha hamburger köftesi atacağım içine. Double. Sen düşünmedin.
Düşündüm bu arada. Niye düşündüm ya?
Düşünmedin, hayır.
Düşündüm bu arada.
Düşündüğünü ben düşündükten sonra söyledim. Ben aldım bu arada.
Sen o pişti mi? Neyi aldın oradan ya?
Ya seni ilgilendirmez ya.
Ne yaparsan yap ya.
Seninki yanacak bu arada. Bu ikincisi arkadaşlar. Oh.
Bu arada burada yağ oluştu. Farkında mısınız? Burada bir yağ var. O yüzden iyi.
Ben onu dedim. Köfte kendi yağıyla pişer dedim ya, o yüzden.
Ben bütün malzemeleri buraya topluyorum bu arada. Ey.
Yanık koktu lan.
Aaaa! <laughs> Ne, biz bu videoyu niye çekiyoruz?
<laughs> Hacı.
İkinciye at, ikinciye at.
Ha ikinciyi sen atma.
İkinciye at.
Onu ben düşünmüştüm ya.
Ya oğlum bir tek sen düşündün değil mi dünyada?
Abi
Daha önce hiçbir yerde yapılmadı.
kıskanç köpek.
İlk defa sen yaptın bunu.
Kıskanç köpek. Arkadaşlar hamburgerimiz burada. Bakın şimdi. Hamburgeri sen ortadan ikiye ayırdın değil mi? Aynen. Hamburger ekmeğini ortadan ikiye ayırdım.
Bunu ben düşündüm, yapamazsın.
Önce ne yapsam? Önce bir tane domates koyayım. Domatesimizi şöyle bak. Sadece tek dokunuşla koyacaksınız bak. Böyle, anladınız mı? Ama yanına doğru düşmesi lazım. Böyle. Şimdi.
Ne bakıyorsun lan?
Yunus'unki olmuyor. Bir çeksene Yunus'unkini.
Ben buraya kalıp yaptım arkadaşlar. <laughs> Üstünü üstüne her şeyle doldurdum. Köfte şurada küçücük kaldı. Ama benimki daha güzel olacak, görürsünüz.
Allah. Şey gibi oldu, hamsi buğulama gibi oldu ya. Şimdi marulumuzu koyuyoruz, tamam mı? Arkadaşlar güzel hamburger yapmak teknikleri bunlar. Marulu koy. Şunu alıyorum. Tamam mı? Koydum bunu. He. Cheddar'ı aldım.
Bir şey patlıyor orada.
Cheddar'ı attım onun içine. Oh, birazcık gel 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 gel. Yayıl yayıl yayıl. Oh.
Bende cheddar olmayacak. Bende cheddar olmayacak. Bana bıraksın.
Yayıl. Ay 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 Yunus. Yunus cheddar gitti. Yunus cheddar yok oldu. Allah kahretsin.
Oğlum alsana onu oradan.
Oğlum cheddar yok oldu. Oğlum biz niye bu kadar yüksek ateşte kızartıyoruz bu arada her şeyi? Allah arkadaşlar menemen yaptık.
Bir dakika hacım, ver bana, ver bana. Ver bana.
Ay çok kötü oldu bu. Tamam tamam, ver bana ver bana. Hayır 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 sakın.
Ne yapıyorsun ne?
Hacım yok yok tamam. Ben boğazı salak mısın oğlum, o yok oldu.
At köftenin üstüne işte. Deli midir nedir ya?
Bak şimdi o zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Bu da yeni yöntemlerden biri.
Sen yapana kadar ben çoktan şunu şöyle alayım. Ne sandın oğlum?
Oo! Hacım sen neler yapıyorsun öyle?
Eyvallah eyvallah. Artık benim de cheddar'ım var arkadaşlar.
Arkadaşlar yanmış cheddar'ı ekmeğe sürdü farkındaysanız.
<laughs> Ben ya.
Neyse. O zaman cheddar'ı şöyle dokunduracağım, çekeceğim. Dokunduracağım, çekeceğim. Birazcık ısınmasını sağlıyorum cheddar'ın. Dokundur, çek. Dokundur, çek. Hamburger nasıl yapılmaz bunu anlatıyoruz arkadaşlar şu anda. Yani asıl amacımız bu. Bu şekilde yapmayın hamburgeri. Siz nasıl yaparsanız yapın ama bu şekilde yapmayın. Ah ısındı bu arada Yugo.
Yalnız şu anda Hindistan yemekleri gibi değil mi?
Oy, bak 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 nasıl kıvrılıyor bak.
Bak bak.
Bak bak.
Hijyenik elleriyle birlikte cheddar'a ufak dokunuşlar yapıyor.
Turşuları at.
Oh.
Oh, bir tane marul parçası. Oh, köfteyi tekrardan koy. Oh, tekrar domates. Bir tane daha domates.
Oh.
İki tane daha turşu. Hadi bu marul da benden olsun ha.
Marulun beyazını niye koyuyorsun?
Sana ne lan?
<laughs>
Şimdi şöyle bastırıyorsunuz. Alıyorsunuz bunu aga.
Tamam. Onu böl ikiye, onu böl ikiye.
Oo. Oğlum bu hamburgeri var ya hiçbir yerde yiyemezsiniz. Ne söylüyorum. Ne benzer büyük restoranları da. Hamburger ekmeği birazcık bayatmış galiba. Çabuk ezildi bak. Tamam sen de şunu alacaksan al ya.
Tam kapat altını.
Kapattım.
Hop, ben de şöyle alayım bunu.
Aslında var ya bu hamburgeri
Hop.
Güm. Burada malzemem vardı benim de.
Benimki burada, benimki burada.
Şöyle.
Benimki daha hoş gözüküyor arkadaşlar.
Şöyle.
Şuraya bak.
Hop.
Şuraya bak. Oy.
Güm. Hangimizinki daha güzel sence?
Benimki daha güzel.
Benimki daha dolu dolu bu arada.
Net benimki daha güzel. Ama ben ekstra bir şey yapmak istiyorum şu anda.
Benimkinin marulu da fazla fazla koydum.
Bunu sen düşünemedin.
Her şeyi o düşündü. Bir tek sen düşündün.
Bak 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 izle. Bu ekstraya giriyor, tamam mı?
O 2 saat ısınacak şimdi. Sen onu niye en başta açmadın ki? 2 saat onu mu bekleyeceğiz şu an?
Isınsın, beklerim. Beklerim, ne olmuş? Tamam, beklemiyorum ben.
<laughs>
Vazgeçtim, doğru dedin.
Ben bunu ikiye bölüyorum. Yarısını sen yiyeceksin, yarısını ben. Sen de öyle yap.
Hayır.
Oğlum birbirimizin hamburgerini tadacağız, puanlama yapacağız ona göre.
Oğlum neyi puanlayacaksın? Aynı şeyleri koyduk zaten.
Tamam, hangimizinki daha güzel? Sen 2 saattir kendininkinin güzel olduğunu iddia ediyorsun.
Bak ben cheddar koydum ve cheddar'ı ısıttım. Benimki daha güzel.
Onu ikiye bölemeyecek bu arada. Bu uzman bir bölücü olarak.
He, bir sen bölüyorsun.
Aha da böldüm.
Bölücü terör örgütü.
<laughs> Ne alaka oğlum? Okey, benimki hazır. Şöyle göstereyim arkadaşlar son kez. Yakından uzağa çek. Nasıl böyle birisi vardı lan, ne yapıyordu? Ne diyordu?
He, yakın çekim alalım.
Bugün ne yiyeceğiz? <laughs> Bugün pilav üstü hamburger.
Pilavcı oğlum o.
Sen ne yapıyorsun orada ya?
Laz yemeye başladı oğlum. Yemeye başladı adam.
O bayağı oturdu yiyor şu anda.
Hacı biz bunu yemesek mi ya? Bak yağsız pişirdik, anladın mı? Bu bir. İkincisi cheddar da bir tuhaf oldu. Bence midemiz bozulabilir. Bence yemeyelim. Al sen bunu.
Ha.
Arkadaşlar evde sadece iki tane birer tane ketçap mayonez vardı. Ben bunları kullanıyorum.
Benimki?
Seninki yok.
Yap, ortaya koy.
Hayır hayır.
Tamam hadi ya.
Hayır abi. Bak bu benim de değil mi?
Hayır dur, mayonez mi o?
Mayonez.
Mayonez sıkma bana.
Tamam, mayonez ben kendime sıkacağım. Mayonezimizi sıkıyoruz.
Benimki hangisiydi, bu muydu?
Evet, seninki buydu. Üstüne de hacım.
Ketçap ortaya koy.
Ketçabı da... Hayır lan.
Ketçapı ortaya koy.
Benim.
Şuraya birazcık sık ya.
Düşünemedin. Düşünemedin abi.
Arkadaş bir de bağırarak söylüyor böyle, iyice ne çıldırıyorum ya.
Al lan al. İçinde azıcık kaldı.
Sık şu ortaya da.
Lan sıkma, <laughs> zaten azıcık var içinde. Sıksaydın hamburgere gerizekalı.
<laughs> Ya elim hep hamburger şey.
Ay.
Bunu görmediniz arkadaşlar. Tamam, bismillah.
Bu kimindi lan?
Hı.
Benim miydi?
Hı. Bu arada seninki olmamış gibi ya. Sanki bir köftesi pişmedi gibi.
Hacı olmamış gibi bunlar ya. Galiba köfteyi biz çiğ yiyoruz şu an.
Sen pişirmedin, bir de benimkini ye. 2 dakikada bir çevirdim. Aa harbiden çiğ lan bu.
Oğlum ben sana dedim ki yağ al. Yağsız köfte mi pişer?
Ye benimkini şimdi. Hadi söyle. Nasıl cık ya?
İkisi de kötü.
Mis gibi pişirdim oğlum.
Buraya bir sürü malzeme yığdık arkadaşlar.
Bismillah.
Daha yeni aldık bu malzemeleri. Mutfakta hiçbir şey yoktu bizim normalde. Kaç lira ödedin lan malzemelere? Kaç lira ödedin malzemelere?
Çok güzel.
Malzemelere kaç lira ödedin?
Bilmem.
En az 200-250 ödemiştir.
Hı.
250 liraya iki tane hamburger yaptık. Yenmiyorlar.
Dışarıdan söyleseydik daha iyi.
Yenmiyorlar. Dışarıdan söyleyelim bundan sonra. Bakkaldan söyleyelim biz en iyisi.
Bayağı güzel benimki.
Ya saçmalama, gerçekten kötüler ya.
Ben yerim.
Ya bu adam şey yapıyor şu anda. Ayak bacak yapıyor arkadaşlar ya. Kötü oğlum, ikisi de kötü diyorum. Dürüst ol lan.
Köftesini pişirdim ben.
Kötü kötü oğlum, vallahi kötü. İkisi de kötü arkadaşlar. Ben sevmedim açıkçası. Bunun midesi bozuk. Ne bulursa yiyor bu zaten. Gerçekten böyle zayıf olduğuna bakmayın. Tam bir obur yani bu. Dolayısıyla aha işte çöp gibi midem var.
Mükemmel.
Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Tam bu tarafında mukbang videosu var. Gidip izleyebilirsiniz izlemediyseniz. Gerçekten güzel, keyifli bir sohbetti. Bu tarafa da çok güzel, eğlenceli bir kışkırtma bırakıyorum. Geçen bıraktığımdan başka bir kışkırtma. Bunu da izleyin. Bir nostalji olur sizin için. Tam buradan da kanala abone olun. Hadi sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. El sallasana oğlum. Obur. Hadi bay bay.
Görüşürüz.